Başlıyoruz. Dinozoru bulmaya gidiyoruz.
Gidelim dinozoru bulmaya, ama saklanmış mağaraya.
Sakın ondan hiç korkma.
Korkma.
Hadi tüm gücünü topla, topla.
Karşıma çıktı
Bir nehir.
Buz gibi kocaman.
Nasıl geçeceğiz nehri?
Geri dönelim mi?
Hayır! Devam edelim mi?
Evet!
Yüz o zaman. Nehri geçmek için yüzüyoruz. Aferin size.
Fış, fış.
Devam.
Gidelim dinozoru bulmaya,
Ama saklanmış mağaraya.
Sakın ondan hiç
korkma,
korkma.
Hadi tüm gücünü
topla, topla.
Karşıma çıktı bir orman. Dikenli çalılı bir orman. Geri dönelim mi?
Hayır!
Devam edelim mi?
Evet!
O zaman dikkat edin. Sakın basmayın.
Çıt, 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 çıt. Gidelim dinozoru bulmaya, ama saklanmış mağaraya. Sakın ondan hiç
korkma, korkma. Hadi tüm gücünü
topla, topla.
Karşıma çıktı
bir köprü. Koptu kopacak
halat köprü. Geri dönelim mi?
Hayır! Devam edelim mi?
Evet!
Çekmeyin balonu.
Gıç, gıç.
Köprüden geçiyoruz. Çok dikkat edin.
Gıç, gıç, gıç.
Çok dikkat edin. Sakın düşme.
Gidelim
Dinozoru bulmaya, ama saklanmış mağaraya.
Sakın ondan hiç
korkma, korkma. Hadi tüm gücünü
topla, topla.
Sonunda geldik mağaraya. Zifiri karanlık mağaraya. Geri dönelim mi? Devam edelim mi? Tık tık şşş, tık tık şşş, tık tık şşş, tık tık şşş. Dinozor işte orada bize bakıyor. Aa, başını eğdi. Sırtıma binin diyor. Hadi binin ama sıkı tutunun. Aynı yoldan eve dönüyoruz.
Köprüden geçiyoruz. Dikkat et. Köprüden geçiyoruz. Ormandan geçiyoruz. Evet. Nehir. Yüz, yüz, yüz. Geldim.
Anne, bak yanımda kimi getirdim.
Dinozor mu?